Herkese merhaba, ben Eray Topluoğlu. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün vsett 9 Plus modelini inceliyoruz. Tabii ki incelemeye başlamadan, sohbete başlamadan önce bu güzel scooter'ın vsett 9 Plus'ın ilk önce bir güzel görüntüsünü izleyelim. Şekline bakalım, nasıl duruyor, neler bizi bekliyor, nasıl bir tasarıma sahip, ilk önce onları bir görelim. Evet, gördüğünüz gibi çok şık, lüks bir tasarım var ama bu lüks tasarımın yanında da sportif yapısıyla vsett 9 Plus sürücünün, yani benim şu anda kalbimi fethetti resmen. Çünkü gidişi, süspansiyonları gerçekten lüks bir yatta gidiyor gibiyim. Hiçbir tümseyi, hiçbir engeli bana hissettirmiyor. Caddede, şehirde o kadar uyumlu bir elektrikli scooter ki gerçekten mükemmel. Birazcık teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. vsett 9 Plus çok hafif. 26 kilo bir ağırlığa sahip. Bu ne demek? Dışarı çıktığınızda kahve içmeye ya da işlerinizi halletmeye gittiğinizde ne oluyor? vsett 9 Plus size bir yük, ayak bağı olmuyor. Rahatlıkla kaldırıp indirebiliyorsunuz. Bu güzel bir artı bir özellik. İkincisi motor gücü. Önde 1100, arkada 1100 olmak üzere totalde bir 2200 watt elektrikli motor gücümüz var. Fazlasıyla yeterli. Ben ortalama yaklaşık 100 kilo biri olarak beni çoğu yokuştan, hatta şu anda çıkamadığım yokuş olmadı bile. Düz yolda zaten inanılmaz bir şekilde gidiyor. Şöyle bir kurtulduk mu buradan? Bugün siz de merak etmeyin, bir yokuş testi yapacağım. Çok dik bildiğim bir yokuş var. Oradan bakalım beni çıkaracak mı? Videonun ortalarına doğru onu söyleyeceğim size. Beraber bakacağız. Bildiğiniz üzere vsett 9 Plus'ta tüm VSET'ler gibi katlanabiliyor. Buradan gidonları, şu anda gördüğünüz sahnedeki yerden de ön tarafı, yani komple scooter'ın ön gidonunu katlayabiliyorsunuz. Fazlasıyla kolaylık sağlıyor katlanabilmesi. Arabanızı atarken, eve çıkarırken asansöre koyduğunuzda büyük bir rahatlık. Onun dışında yine 1, 2, 3. vitesler olmak üzere viteslerimiz var. Birinci viteste normal bir hız, ikinci viteste bir tık daha hızlı, üçüncü viteste ise çok daha size bir performans sunuyor. Tüm gücünü veriyor scooter size. Dual modumuz bu scooter'da da mevcut. İstersek tek buradaki tuştan, sağdaki DDM tuşundan tek motorda ya da çift motorda kullanmayı biz belirleyebiliyoruz. Direksiyon, yani gidon turu çok güzel, çok rahat. Şöyle karşıya geçeceğim şuradan. Mesela şu an şöyle bir full güç verelim. Hızlanmasına bakalım. Önümüzdeki araba da hızlanıyor. Ben de hızlanıyorum. Arabaya rahatlıkla yetişiyorum gördüğünüz gibi. Hatta arabayı rahatlıkla geçiyorum. Gerçekten mesela şu anda bayağı bozuk yollardan gidiyorum ama 9 Plus sağ olsun süspansiyon teknolojisiyle gerçekten dünyada rakiplerinden öne geçmiş. Zaten kendi sitesinde sürerken lüks bir yat hissiyatı veriyoruz size diyor. Ve gerçekten de lüks bir yatta böyle denizde gidermişçesine elektrikli scooter altınızda yaylana yaylana gidiyor. Süspansiyonları harika. İnanılmaz bir süspansiyona sahip. Zaten trafikte çok üstünüz, çok hızlıyız. Artık size elektrikli scooter'ın trafikteki üstünlüğünü anlatmama gerek yok. Her yerden rahatlıkla gidebiliyorsunuz. Bir motosiklet gibi gidebiliyorsunuz. Cadde trafiği bayağı yoğun. Size bayağı zaman kazandırıyor Vsett. Ay köpek. <laughs> Şuradan bir inerek şöyle tehlikesiz bir şekilde geçelim. Bahsettiğim gidon turu şudur. Sağa sola dönme oranı direksiyonun çok fazla tur ve çok rahatlık sağlıyor aradan geçişlerde. Şimdi güvenli bir şekilde şuradan sağa geçtik. Evet, patinaj çekiyor. Üçüncü viteste sürüyorum. Çünkü scooter'a alıştığım için gördüğünüz gibi trafikteki avantajımız inanılmaz derecede. Küçük bir işimiz için koca arabayı çıkarmak elektrikli scooter'a sahipken çok mantıklı bir hareket değil. Şuradan sola girelim. Asfalt düzgün, biraz gaz açalım. Çok güzel gidiyor. Mükemmel keyifli. Rüzgarı hissettiriyor size. Evet, frenlerden bahsedelim. Vsett 9 Plus'ta ön arka mekanik disk frenimiz mevcut. Elektrikli ABS destekli. Yani hız yaptığı gibi durması da saniyelerini almıyor. Çok hızlı bir şekilde durabiliyorsunuz. Şu anda Arnavut kaldırımında gitmeme rağmen gerçekten ne elim acıyor ne ayaklarım. Bütün yükü süspansiyonlar absorbe edebiliyor. Çok rahat, çok güzel. Yavaşladık. Hop, bir tümsek daha. Şöyle bir dönüş yapalım. Ayağınızı arkada koymak için bir yer yapmışlar. Güzel bir tasarım. Ayağı arkaya koyup ağırlığınızı güzel bir şekilde dengeleyebiliyorsunuz. Ben bayağı mutlu oldum o eklenti sayesinde. Birazcık hızlanıyoruz, yol bozuk. Ama gördüğünüz gibi hiç bana mısın demiyor. Şöyle göstereyim size de. Bakın full gaz gidiyorum. 40 ile gidiyorum neredeyse. Bir araba kadar rahatım. Hiçbir şekilde yön kaybı yok. Yavaşladık. Sağa doğru yanaşalım. Evet, ışıklarımız var. Önde bir tane. Şuralarda iki tane de yanlarda ışık var. Tabii ki sinyalimiz de var bu elektrikli scooter'da. Gece sürüşleri için bildiğiniz üzere neredeyse artık olmazsa olmaz bir özellik olmaya başladı sinyal. Şu an kornaya basıyorum. Duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama kornası birazcık zayıf. Vsett nedense kornaları birazcık zayıf yapıyor. Halbuki böyle kaliteli güzel cihazların daha sesli, daha ses çıkaran kornalara ihtiyacı var. Kornaya ihtiyacı var. Ama işte bunca güzel özelliğin yanında onu görmezden gelebiliyoruz birazcık.
Dikkat edelim şöyle bir. Devam edelim. Yine caddeye çıktık. Biraz da trafikte turlayıp videomuzu bitirebiliriz bence. Almasanız bile showroom'a gelip bir test sürüşü, bir şans vermeniz lazım. Benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Vsett videomuzda, elektrikli scooter videomuzda görüşmek üzere.